너는 넘을지 몰라. True, this is awesome, wow. Just like a zoo.
Herkese selam, ha ha ha, bugün Blink'lerin günü ya, sonunda tarihler verildi ya, BLACKPINK gümbür gümbür geliyor. Şimdi BLACKPINK YouTube resmi hesabında paylaştığı videodan S S aldım, tam halini merak ediyorsanız aşağıya link bıraktım. Ağustos ayında serbest bekleme öncesi Eylül'de albüm, Ekim'de dünya turu başlıyor ya, çok heyecanlıyım, sonunda tanıtım videosu geldi. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.
Ready for love. Ready or not, here I come and I'm running like it's now or never. I never know if you want it, what if love wasn't what it was supposed to be? What if there's no Romeo for me? No hope, no roses, no more notes to read. So I keep my eyes closed to see what I need is forever and forever, baby, not sometimes. When you want it, then you best come find me, cause I'm ready.